Woxic smoke'ların arasından Blitz'i yakaladı. Entry alarak başladık round'a. Buradaki Tekno B'den bayağı sızmış. Mayer burada zıpladı. Mayer imkansız vuruyor. Kitchen, Kitchen'dan yardıma gelen oyuncularımız var burada şimdi. üç tane short geliyorlar. dört base. Çok alınabilir Bronze. Woxic Kitchen nokta. Mayer'i yaktılar Mayer'i. Woxic önemli buradaki fight'ı. Xantares site içinde saklanıyor. dokuz yüz onu yakalayacak mı? Yakaladı. Trade var mı? Aldı. Wicadia trade geldi. Senzu tek. Oy, çok iyi round çalıyoruz. Bakalım bizim işimize yarayacak mı bu? Kaptan direkt nade'ini kullandı. İlk shot'ta başarı var. Burada Senzu Mayer'i yakalaması kötü oldu. Özgür tek B'de. B'ye girecekler mi bakalım? Giriyorlar. Kaptanist var. Yanıyorsun Özgür. Yandım. Calyx geldi buraya. Xantares arkasında. iki kill alıyor. Xantares'ten de bir kill. İki kill olduğumuz belli oldu. Xantares o fight aldı ve beşinci roundumuzu alıyoruz. iki ve dört. <clears throat> Xantares'in fight'ı önemli. Burada P yüz ellisi var. Çünkü Calyx burada A evden denedi. Xantares shot'ı attı. Senzu'ya Calyx Muzinho'yu yakaladı. Son saniye. Geçerken Smo dokuz yüz on bombayı arıyor. Bombanın içinde de knife'le bekleyen Myers. İlk eli alıyoruz. Woxic A W P yakaladı dokuz yüz onu. Burada flash peek olmadan direkt tak çık vurdu. Muzinho önüne smoke attı. Burada tahmin edebiliriz. Rubik havada yakaladı. Blitz buradan çıktı ama Senzu'ya tek tek yakalandık. Xantares yakaladı Senzu'yu. Yeter artık dedi adeta Xantares. İki kill çok önemli. Alıyoruz. Oh. Oh. bir versus bir. Xantares. Baktı, taba bastı muhtemelen. Xantares dedi. Hemen ben A P'yi sevleyeyim yaptı. dokuz sekiz öne geçtik. Vurmaya kaldı. Utility yok çünkü. Xantares ses yapa yapa geliyor burada. Blitz yakaladı Xantares. Bayağı bir önemli killdi bu. Kedia Muzinho'yu yakaladı ve artık bu arkadaşlara silah sevlemekten başka çare bırakmıyoruz. Denemeyelim. Paramız yok. Denemeyin abi. Denemeyin, denemeyin. Gel dönü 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 dönü. Güzel. Woxic yakaladı. A W P'yi düşürdük. Burada A W P'yi alacak Özgür. Oo. Oo, çok güzel smoke atıldı. Şimdi dokuz yüz on burada bench'te. Çok güzel bir flash. Mayer'den entry. Blitz'en trade var. dört versus dört. Woxic'ten küçük kill'i geliyor.
Danti Lurk de yakaladı window'u. Trade'i gelecek ama hiç sıkıntı yok. Baktığınız zaman woxic'ten bir kill daha. Aman dikkat. B bir kalıyorduk az daha. on üç on ikiye öne geçiyoruz. Uzatmanın ilk roundunu aldık. Muzinho direkt açıldı. Gördü bizi. Eğimin leş. Güzel aldık. Wicadia entry alıyor. Blitz de midden açılmış iki kişi. Buraya bakmıyoruz. Kimseyi vuramıyorlar. Çok iyi. Çok iyi. Kimseyi vuramıyorlar. <laughs> Aman. Kat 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 kat. Gel aldık.
Hadi beyler.
Gibi. Şans onlardan yana biraz. Şu anda xantares buradaki fight önemli. xantares Tekno yakaladı. Trade var Senzu'dan. Blitz yerden A W P almış burada. üç versus üçe getirdiler. Oo, fightlamayı tercihinde bulundu Senzu'nun aim leş. Calyx'te yakalamayı bildi. Diyoruz B'ye. Aa, Buğra ne yapıyorsun lan? <laughs>
Let's go! Gördüğüm en mal adam olabilir ya.
Oo, uzak range. Yanan bir xantares için önemli değil. Toptan çıkıldı. Wicadia iki kill Wicadia. Çok zor bir pozisyondaki kill almayı başardı. Çift Berettalar iş yapıyor. Bir kill aldık. Bravo. Çok önemli. Açıldı A'dan. Koşuyoruz şimdi. Flash peek geldi. Müthiş bir flash peek. iki B lobby. Dikkat, Tekno'yu da yakaladı kaptan. İnanılmaz. Çok önemli bir killdi bu. Çünkü buradaki olası bir xantares kill'i Siyah Alex bravo. Burada iki B'yiz. Güzel bir nade kullanımı Mayer'den. Flash geldi. Kaptan geniş açı aldı. iki kill alıyor burada. Kaptandan çok güzel bir oyun. Mayer içeri girdi burada, fazlasını denemek isterken yakalandı. iki B'yiz şu anda. Yardımlar biraz geç geldi tabii, uzak olduğumuz için. Burada flash Xantares'ten Muzinho kill'e. iki B lobby kaldılar. xantares, Alex vuruyoruz. Eli alıyoruz.
Hızlı bir şekilde woxic A'dan geliyor A W P ile. Trade geldi. Calyx bakalım burada ne yapacak? Woxic'ten miss var. Senzu kendini oraya attı. Calyx'ten güzel bir kill şimdi burada. Bombayı geliyor buraya. Fight. Fight'ta başarı var Calyx. Neye kaldı? Woxic Heaven'da. Aman dikkat. Ne oluyor? dokuz yüz on tek. dokuz yüz on bir vs iki biliyor ikisinin yerinde. Oyuncumuzun yerini biliyor. Güzel. xantares bravo.
Nereye? Ama abi ben düel almam lazım ama sana bekliyorum yani.
Nice bura, nice bura oğlum.
Ali Aydar yap şovunu Ali Aydar. xantares geliyor Heaven'dan. İlk kill'de başarı var. Kendini buraya sakladı. Şimdi A B hızlı bir şekilde Heaven'dan gelecek oyuncularımızı bekleyecek burada. Blitz'in altmış iki H P kaldı burada, kameradan çıktık. xantares bu yerden aynı zamanda gelen killer. Muzinho Wicadia yakaladı ve on iki dokuz. Bravo. Kamerayı unuttular. Calyx. Artık üçüncü haritaya geçiyoruz gibi. Killer onu gösteriyor. Hala o kilit atma peşinde Tekno. Bir H P kaldı. Muzinho da sona kaldı. O da belli nerede oldu. Ve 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 Inferno. Sonra woxic de başarı var burada. üç kişi bırakıyoruz Mongolz'u. xantares bir iskili geldi. Alex Alex yakaladı ve durumu bir üç yaptık. bir üç. Güzel. Ali Aydar tek kaldı burada. Bait geldi. İlk kişini de dinkledi. Alex'in yeri belli oldu. A W P ile woxic A V'e bakıyor. Daha hemen yer değiştirdiler. Yakaladı A W P oyuncusunu. Arada bir peek. Tekno'yu yakaladı. woxic de Muzinho kili. xantares de A V'den geldi zaten. dört iki bir
Nice bura oğlum.
sıfır. Ekolar mı la? Hızlı bir B oyunu, hızlı bir B oyunu. Mayer ikili aldı burada. Molotof'unu da hızlı bir şekilde kullandı. xantares ekstra denedi. Maalesef Tekno'ya yakalandı. Mayer ve Wicadia'dan da gelen killer bizi dört vs ikiye getiriyor. Ama dokuz yüz on. Ah. Allah oğlum, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ele verirdik ha. Yaptım, sıra sizde. Kale X entry aldı, boylara girdi. İnanılmaz. Daha timing söz konusu, xantares yakaladı. dokuz yüz on Tekno. Ne oluyor? Olay. V S bir Wikipedia'nın fazla mermisi kalmadı. Şimdi kaptan. Kafa armoru yok. İnanılmaz bir timing olacak. Oldu da. Eli almayı başarıyoruz.
A W P var mı?
Bait'i yiyebiliriz. Dikkat etmek lazım. Ye ooo, sprey transfer Mayer'den. dokuz yüz on smoke'lardan çıkacak. Güzel. Kedi onu da yakaladı ve rakip takım fazla da parası kalmadı. A W P'nin B'de olduğunu söyledi. Wicadia çıktı, short'u vurdu. Wicadia trade'i var Mzinho'dan. A evden çıkacak smoke'tan. Bra çıkıyor mu? Çıktı. İyi sızdı. Yakalandı. üç versus üç. Timing bize yaradı. Bize yaradı. Utility bize yaradı. Şimdi woxic açtı. Triple'a gitti. Bir kez daha pick Xantares'ten C T'den çıkan oyuncuyu da woxic yakaladı be. Alıyoruz bu roundu. dokuz sekiz.
Eyvallah.
The A F setup. Xantares'ten entry. Wicadia'dan kill. İnanılmaz. Hızlı bir şekilde giriyoruz buraya. Birlikte Molotov geldi. Ama çok da önemli bir Molotov değil. Alıyoruz o kill'i de, Woxic'ten geldi o kill. on on yapıyoruz. Paraları cacık bizim için önemli roundtu. Açıldılar. Mayer yakaladı. Mayer. Trade lazım. Trade lazım. Haydi Özgür. Aldı o trade'i. Hızlı geliyorlar be yolundan. Dikkat. Hızlı oynamamız lazım. Burayı yakaladık. A W P oyuncusunu. Mid'den gelen oyuncuyu da xantares yakaladı. Sona kalan oyuncu Senzu. Onun da yeri az çok belli. xantares o fight'ı kazandı. Wicadia da yakalıyor. Mzinho tek. Yakalayalım şunu. Sona kalan oyuncu dokuz yüz on. Vuruyoruz bombayı ve on iki on. İnanılmaz. Bir tane var. Flash yok. Trade, trade, trade geldi trade. xantares yirmi H P. İmkansız. Aldık. Haydi ölmeyin.
Len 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 len. üç versus üç. Hemen smoke geldi longa woxic. Daha smoke'tan çıktılar. Woxic. iki'de başarı var. Al iki almadı, iki versus iki. Calyx az H P ama yakalamayı bildi A W P oyuncusunu burada Tekno. Bakalım. Calyx burada kol attı. Müthişsin Calyx. Long'dan gelen oyuncumuz var. Kaptan. Kaptan Long'dan geldi. Kaptan Long'dan geldi ve alıyoruz. Alıyoruz. Çeyrek final. <laughs> Çeyrek final rakibimiz Vitality.